Aziz seyirciler, bugün tarih aynasında 100 yıllık bir geçmişi olan Filistin meselesini ve Filistin meselesinde Sultan II. Abdülhamid'in gösterdiği hassasiyeti kısaca özetlemeye çalışacağım. Çok geniş bir konu, çok bugüne yönelik çağrışımları kuvvetli bir konu ve belki de Osmanlı tarihinin bütününe uzanabilecek uçları bulunan bir konu ama bunları çok ana hatlarıyla özetlemeye çalışacağız. Bütün İslam dünyasında olduğu gibi Osmanlı dünyasında da özel olarak bir Yahudi problemi olmamıştır. İslamiyet diğer dinleri, diğer semavi dinleri, Hristiyanlık ve Yahudiliği kendi koruması altına aldığı için onların kendi dinlerini, dillerini, kültürlerini, medeniyetlerini yaşatmalarına, hatta geliştirmelerine zemin hazırlamış, bunlara hoşgörüyle yaklaşmıştı. Osmanlı tarihinin başlangıcından itibaren de Osmanlıların aynı tavrı devam ettirdiklerini görüyoruz. Nitekim Orhan Gazi Bursa'yı fethettiği zaman Bursa'ya dışarıdan Musevilerin davet edildiğini ve kendilerine bir sinagog, bir mahalle yaptırdığını biliyoruz. Daha Yıldırım Beyazıt döneminde Fransa'dan yoğun bir Yahudi göçü başladığını biliyoruz. Avrupa'nın Yahudilerle başı hiç hoş olmamıştı ve 1394 yılında Fransa'da bir Yahudi katliamı gerçekleşti. Fransız Yahudileri akın akın Fransa'dan kaçmaya başladılar. Nereye gideceklerdi? Dünyada kendilerine kim kucak açacaktı? Bu soruyu Haham İzak Sarfati şöyle cevaplıyor. Fransa'daki Yahudilere Osmanlı ülkesine gelme çağrısı yapıyor. Türkiye, eğer isterseniz huzur bulabileceğiniz bereketli bir ülke. Buradan kutsal topraklar yolu açık. Hristiyanlardansa Müslümanların egemenliğinde yaşamak daha iyi değil mi?
Burada her insan kendi dikili ağacının gölgesinde huzur içinde kendi hayatını yaşayabilir. Burada istediğiniz süsleri takabilirsiniz. Oysa Hristiyanlık boyunduruğundayken hakarete ve tartaklamalara maruz kalacaklar korkusu ile çocuklarınıza gönül verdiğiniz kırmızıları ve mavileri giydiremiyor, sefiller gibi koyu renkli giysilere mecbur kalıyorsunuz. Ey İsrail, neden uyumaktasın? Neden uyumaktasın? Neden suskunsun? Kalk ve bu rezil ülkeyi, Fransa'yı temelli terk et. Haham İzak Sarfati 1394'te Fransa Yahudilerine bu şekilde sesleniyor ve Osmanlı'nın kucağına sığınmaları çağrısında bulunuyordu. Nitekim 1492'de İspanyol Yahudileri, Sefaratlar yine aynı şekilde bir kovulma eşiğinde en büyük sığınak olarak Osmanlı ülkesini görecekler ve II. Beyazıt tarafından kabul edilip İstanbul'a ve Osmanlı'nın değişik bölgelerine yerleşeceklerdir. Dolayısıyla Osmanlı'nın Yahudilerle bir problemi yoktur, olmamıştır. Hatta Osmanlı İmparatorluğu döneminde en rahat tarihlerini yaşadıklarını dahi söyleyebiliriz. Yüzyıllar geçer ve 19. yüzyıla gelindiğinde Avrupa'da Yahudiler aleyhine kampanya giderek yoğunlaşır ve bir antisemitizm dediğimiz Yahudi aleyhtarlığı başlar. Bu Fransa'da doruğuna çıkar. Ünlü Dreyfus vakasında, davasında olduğu gibi büyük bir kampanya haline dönüşür ve Yahudilere bir yurt aramak için Siyonizm dediğimiz yeni bir akım doğar. Bu Siyonizm Yahudilerin rahatça başlarını sokabilecekleri, yaşayabilecekleri bir yurt, bir yuva bulmak endişesinden doğmuştur ve tamamen Avrupa'nın bir sorunudur. Avrupa kendi içinde halledemediği Siyonizm meselesini kendi dışına atarak, monte ederek çözme çabası içindedir. Ve 1897'de Siyonizmin kurucusu kabul edilen Theodor Herzl, Yahudi Devleti isimli bir kitap yazar ve bunun için çeşitli alternatifler önerir. Bunların içerisinde Uganda vardır, Orta Asya'da bir Yahudi yurdu kurmak vardır, Kıbrıs'ta bir Yahudi ülkesi kurmak düşüncesi vardır. Bunların içerisinden Olumlu cevaplar gelmesine rağmen mesela Uganda'dan yine de Filistin'in tercih edilmesi dikkat çeker. Ve Theodor Herzl Sultan Abdülhamid'le görüşmek üzere 5 defa İstanbul'a gelir. Bunlardan ancak bir tanesinde yüz yüze görüşme imkanı bulacaktır. Diğerlerinde ya danışmanlarıyla ya da diğer bendeganla görüşür, tekliflerini iletir. Her seferinde amacının Avrupa'daki barbarlıktan Yahudileri kurtarmak ve Osmanlı'nın bu hoşgörü ortamında Yahudilerin yaşayabilmesine imkan tanınmasını talep etmektedir Theodor Herzl. Ve bunun karşılığında da gerek bilimsel ve teknik bilgilerini, gerekse sermayelerini, Yahudi sermayesini Osmanlı lehine kullanmak yollarını teklif eder ve Avrupa'ya ciddi miktarda borcu olan Osmanlı hazinesini rahatlatacak bazı çareler söyler. Bunlardan birisinde Abdülhamid'le karşı karşıya gelirler. Abdülhamid Theodor Herzl'i dinler, gayet zeki bir insan olduğunu anlar. Fakat bunların amacının insani değil, daha çok siyasi bir amaç taşıdıklarını hemen fark eder. Eğer der, siz Avrupa'daki Yahudilerin hayatlarını kurtarmayı arzu ediyorsanız benim topraklarım geniş. Gelin herhangi bir yere sizi yerleştireyim. İstanbul'a, Selanik'e, İzmir'e, nereye istiyorsanız. Fakat bir tek Filistin'de bir yoğunlaşma olmasın. Çünkü bu da benim politikam. Ben de bu ülkenin yöneticisi olarak kimin nereye yerleştirileceğine karar vermek yetkisine sahibim. Hayır derler, ille biz Filistin'i istiyoruz. Ve bu konudaki ısrarlarını Abdülhamid her seferinde geri çevirir. Bir seferinde hazinenin çok sıkışık olduğu bir ortamda yüklüce bir para teklifinde bulunulur. 5 milyon altın gibi bir para teklifinde bulunur. Buna rağmen Abdülhamid ısrarla şunu söyler. Ben bir karış dahi olsa toprak satmam. Zira bu vatan bana değil, milletime aittir. Milletimin bu vatanı kanlarıyla mahsuldar kıldıklarını bilmeniz lazım.
Bir milletin kendisine emanet ettiği vatan toprağını parayla satamayacağını bundan daha veciz bir şekilde herhalde ifade edemezdi. Dolayısıyla Siyonizmin amacı Osmanlı ülkesi içerisinde bir başka ülke kurmak ve Osmanlı'nın parçalanmasını sağlamak idi ve Abdülhamid bunu oldukça erken bir tarihte 1895'lerde fark etmiş ve şunu söylemişti. Bunların Filistin'e toplu olarak yerleşmesine izin verirsek Yahudilerin, etraflarında yaşayan Müslümanların idam fermanını imzalamış oluruz. Dolayısıyla Filistin meselesine ve İsrail meselesine insani açıdan yaklaşıldığında söylenecek bir şey yoktur. Çünkü insanlar elbette Avrupa'daki vahşetten kaçıp salim bir ülkede yaşamak isteyeceklerdir. Buna da Osmanlı karşı çıkmamıştır. Ama siyasi bir kimlikle, bir devlet kurma çabasıyla ve bir dengeleri değiştirici yeni bir güç olarak devreye girmesiyle Osmanlı'nın İslam aleminin halifesi olarak Sultan Abdülhamid'in olaya bakışı değişmektedir. Dolayısıyla Abdülhamid son ana kadar gerek Filistin'e yerleşen Yahudilerin kısa süreli pasaportlar vermek suretiyle geri dönüşünü zorlamak suretiyle, gerekse başka yöntemlerle bu Siyonizmin amacına ulaşmasına engel olmaya çalışmıştı. Ama galiba Abdülhamid'in tasfiye edilmesi gerekiyordu amaçlarına ulaşmak için. Bunu da 1909 yılında başardılar. 1909'dan General Allenby'nin Kudüs'e girdiği tarih olan 1917 arasında sadece 8 yıl olduğuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Dolayısıyla Sultan Abdülhamid'in Filistin hassasiyetinin ne kadar uzak görüşlü olduğu bir kere daha ortaya çıkmış oluyor. Aziz seyirciler, bugün son 100 yılın en gündemde olan konusu Filistin meselesini Osmanlı'nın nasıl algıladığını ve nasıl buna yaklaştığını, Sultan II. Abdülhamid'in Filistin hassasiyetini özetlemeye çalıştık. Bir başka programda, bir başka tarih aynasında tekrar buluşmak üzere. Hayırla kalın efendim.